Ya galiba. İnsanlar biliyor zaten az çok sesleri.
Sen o lobiye geçtiğinde gelecek bu arada.
Ha TOS'a geçtin değil mi?
Bilmiyorsam.
Tamam gel geçelim o zaman oraya.
Hadi go.
Ha yani kaptan sen de beni aşağıda da denetiyorsun. Olmuyor bir bok.
Yok ayarları yaptırıyordum ben sana.
Ha tamam okey.
Yapayım bakalım arkadaşlar.
Ya bırak. Yine gizli planlar çevrilmiş.
Ben bu arada +1 yazdım. Gelen olursa kaçacağım.
Hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Adam bulabiliyorsan kaç ya bırak.
Birisi geldikçe fillerim işte.
Bu ne abi?
Abi ilk oyundan da gelme ya.
Ya Secaf her sefer aynı boş yapma be.
İlk oyundan da gelmez bu ya.
Secaf her sefer boş yapma Secaf.
Keselim. Hemen kekeci keselim.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Aa, bu natural killing'ler oynamak bence bayağı zor.
<laughs> Asma diyor bak. Farfo yayında mısın?
Ben lookout'um, ben lookout'um.
Sana da ekip atıyorum şeyden.
Ya Mesut söyleme rolünü gerizekalı.
Twitch'ten haberin olsun.
Tamamdır.
Farfetch LOL'dü değil mi?
Yes.
Farfetch LOL. Attım abi, kabul et onu.
Gelmiş.
Tamam.
Mesut aynı anda üç kişiyi ghostlayabilecek.
Oldu değil mi?
Yes.
Belki yine hizmette sınır tanımıyor Mesut'a.
Okey, tamam.
Beklerim bakalım. Kill almayacağım ya başka.
Ya ilk geceden niye ya?
Abi ilk geceden Destur zaten jail'dayım. Bir de saldırı oldu bu arada bana.
Evet yine
Kekeç dediğin.
Ben witchlendim bu arada galiba.
Hemen altta bakalım.
Mighty.
Hemen Mighty'yi alalım ortaya.
<laughs> Nasıl geliyor bak. <laughs> Bile bak bile.
Buglamış. Buglamış ama.
O spy'mış.
Belki medium falan varsa öğreniriz yani ama.
Allah belanızı versin.
Evet o zaman hızlıdan alalım mı?
Neyi?
Mighty.
Yani ben Mighty'nin yaptığını bir düşünüyorum bir de düşünmüyorum.
Niye sen değil Dino?
Secaf, Mighty, Dino bundan biri yapmıştır da kim yaptı?
Neden Dino değil? Bak 3 kişi yazmış. Dino nedense Mighty'yi ortaya atıyor. Neden Dino sen
Bir şey söyleyeceğim. Peki bir şey söyleyeceğim.
Yeşil yanıyor, yeşil.
Neden o listede dayı yok?
Evet dayı da yok. Dayı alalım.
Bilmiyorum abicim.
Neden o listede dayı yok?
Tık tık.
Sen saldırı mı yedin belki?
Sakarya'yı bir ortaya alalım mı ya?
Evet saldırı.
Bir şüphelendim ben.
Tamam.
Ben jail'daydım ilk gece ve saldırı yedim. %99.9 SK var ya oyunda, VV saldıramaz çünkü.
Bana niye Dino?
Boş atıyorum ya şu an.
Ya sende bir şeyler var belli de neyse.
Var var.
Var var.
Yani kaptan random saldırı aldığı için şu an Sakarya'yı mı çıkartıyoruz?
Yo, abicim, özelden konuşmayın abicim.
Hayır, Sakarya'yı çıkarmayın ya.
Sana ne ya, özelimiz olamaz mı?
Sakarya iyisin yine.
Olmaz abi.
Üzgünüm ya. Koptum. Dil yazamaz. Yırttım birini.
Evet arkadaşlar. Bana escort geldi. Escort veya konsort geldi.
Witch yine beni seçti.
Abi ben nasıl oluyor ya?
Okey, şimdi hemen
Oyunda şey var. Kafayı aman heal'landın ama saldırı yedin ama heal'landın uyarısı verdi bana. Oyunda şey var.
Hipno mu var?
Aynen. Hipno var galiba. Çünkü iki tarafa da gidilmiş. Ya da bir tane daha killing role var da bilmiyorum.
Şimdi tamam.
Ben Ben info vermek istiyorum.
Tamam, doğru. Bu doğru. Mesut, Mesut konuşuyor musun? Mesut konuşabiliyor musun?
Alo. Alo.
Info verirsin.
Alo, alo.
Bu arada Farfo Jailer'a aman Jailer SK'yı almış.
Aa.
Ondan ölmüş.
Kimi almış olabilir?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Mesut niye? Haydi sen konuş, pardon ya. Konuş konuş.
Ben kaptana gittim. Kaptanda Framer, Jester, Vampir çıktı. Şey olabilir.
Frame'lenmiş olabilir.
Framer olabilir. Haberiniz olsun.
Yani framelenmiş olabilirim.
Muhtemelen Beni de framelediler abi. İlk gece bana gelmiş mafya.
Ben dayıya bakacağım, bakamıyorum ya. İzin verilmiyor.
Okey.
Oğlum kafa yıkayıcı dediğimi anlayın chat. Hipno işte ya. Hipno.
Arkadaşlar Mesut niye konuşmuyor? Mesut'un mikrofonu mu kapalı?
BM'lenmiştir. Konuşmuyorsun.
Okey.
Niye ama BM'lendiyse bir vote atsın.
BM'lenmiş, BM'lenmiş.
Aynen BM'lenmiş.
Geçen turda ilk gece de konuşmadı çünkü.
Oo iyi ki.
Belki abi yazılım derdi.
Mesut'un
Kendime iyi ki söylemedin bu arada.
Whisper niye atıyorsunuz? BM var abi.
İşte ben bilmiyordum BM.
Harbiden.
Ben BM olduğunu bilmiyordum. Hatta Kerem bana rol sordu. Ben söylemem dedim.
lan.
İyi ki söylememişim yani.
Yer olursa gelirim
Arkadaşlar bu arada ay hata yaptık. Hata yaptık bir dakika.
Ne oldu?
Yaptık hatayı.
Yani çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Saldırı aldık.
Tamam evet arkadaşlar seriden infoya geldim. Hazır mıyız?
Evet.
Patlat.
Mustafa Farfo'yu Ceyir'de bıçağı oturtmuş. Hemen Mustafa'yı ortaya alıyoruz.
Oha.
Ne alaka?
Medium'un Farfo söyledi.
Aa, Exe Play var büyük ihtimalle burada.
Yo Medium'u Farfo söyledi.
Exe.
Bence almamız gereken birisi.
Tamam, Medium'u Farfo söyledi.
Hiç killing role mafya falan asılmadı.
Şimdi hemen arkadaşlar kuralı unutanları hatırlatıyorum. Kural 1. Rüve'ye güvenme.
Oğlum, Kural o zaman Exe alıp kural 1 beni hep astırsan bu mantıkla.
dayıyı unutma. 2. Tamam,
Ama sana çıkması lazım.
Nasıl bana çıkması lazım?
Bir dakika, rolün ne? Aman Ruve rolün ne?
Bodyguard.
Tamam asalım.
Sen bodyguard asın. Direkt asın abi.
Dördüncü geceden sonra bodyguardlara ihtiyacımız yok arkadaşlar.
Belki sen de claimlemişsin.
Ne alakası var abi?
Yarın da seni asacağız bu arada.
Ben BG'yim doğru. Farfo'ya söylediğim şey de buydu. Direkt asıyoruz arkadaşlar Ruve'yi. Görürsünüz zaten.
Oğlum beni niye asıyorsunuz ki burada? Ben bodyguard claimliyorum yani. Beni şu an asmayın, asmayın.
Şöyle bir şey var. Farfo'ya, Jailer'a ben BG'yi claimlediğimi söyleyebiliyorsa şu an Ali ki söylüyor.
Tamam.
Bu infonun doğru olduğu anlamına geliyor. Ben seni asarım. Yani onu öldüren kişi sensin demek ki. Yeterli mi?
Bana bugün saldırdılar arkadaşlar, haberiniz olsun. <laughs> Ben seri katilim, defansım çok güçlü olduğu için saldırıldım. Kaptanın bu kadar emin olmasından kaptanın mafya olabileceğini düşünüyorum, haberiniz olsun. Bu köye gözlerimi yumarken mafyaların da kazanmasını tabii ki istemezdim. Ve bunun çok uzun bir konuşma olduğunu biliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Tam asmamış şimdi.
Hiç kimse de bir şey demedi, sadece bay bay.
Tam beni asmayın. Tam beni asmayın. Bakın eskiyim, beni asmayın. Sizinle oynamaya çalışacağım. Tavlar bana tavn olduğunu söylesin. Bir tane tavn öldürmeyeceğim.
Yok artık.
Kural bir abi.
Vallahi öldürmeyeceğim.
Ben direkt beni öldüreceğini düşündüğüm için bu arada bastım girtiye ya.
O zaman tamam.
Bak bir kişi inanmış sadece.
Mayorluk yapsana SK'yla.
Herkesin rolünü yazsın.
Oğlum öldürmeseydiniz lan.
Sen öldür inanmadın.
Yarın için de bir tezim var.
Öldük ya. Ama eski ölmek çok zor abi.
Dino mafya bu arada. Haberiniz olsun.
Eminim mafyayımdır. Teşekkürler.
Cinet?
Sıkıntılı bir durum yani.
Fillemeye mi geldin sen?
Ha, yer olursa gelirim.
İyi, ben çıkıyorum o zaman.
Nasıl bileceğim abicim o zaman? Güle güle.
Kermi abi çıkacaktı.
Ben çıkayım o zaman. Ayı Kermi abi çıksın o zaman.
Kermi abi Gitme, dur konuşacağız.
Kapatsana, kapadın mı? Tamam.
Ruve'ye bak, 58 sayfa will koymuş.
Ne koymuşsun?
Copy paste will'i.
Beni bir aşağı çekip yapar mısınız? İkinci oyun. Teşekkürler.
TŞK.
Vay be.
İkna edersem aslında.
Mighty bayılmış.
Yat oğlum Mighty.
Oğlum Vigilante vurdu beni.
Witchlenmiştir belki.
Witch var diyordu zaten biri.
Kazanamayacaklar ki buradan.
Secaf witchlendim dedi çünkü.
Var Witch ilk iki gece bendeydi.
Witch elle allem etti kallem etti.
Claim atabileceğim bir durum olmadı. Yani
Nasıl bak Kekeci öldü çok iyi yazıyor. Allah belanı versin.
Altta da dayı da öldü altta az yazıyor.
Şimdi oyun doomed bu arada.
Bu arada Kia'ya da gittim, aynı infoyu verdi.
Oyunda kaç kişiyiz?
Haberiniz olsun.
Geçmiş olsun. Tan kaybet.
Evet oyun doomed.
Kramer var ya.
Abi ben Vici'ydim, kusura bakma ya.
Bence Berke'yi asalım kurtulalım.
Tamam. Tamam şimdi
Viciydim diyen kim?
Ben
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Evet, ben-
Şimdi hızlıdan Ramazan turu atıyoruz. Hemen Ahmet Han'a tıklıyoruz Town'daki arkadaşlar.
Evet, tıklayalım abi.
Nedir Ahmet Han'ın şeyi?
Mafya büyükler çünkü Kekeç şey dedi. Berke ve birlikte pushladı. İkisi de mafya dedi. Hemen pushlayalım Ahmet Han'ı.
Ya adam ben sıktım dedi.
Eminim sıkmıştır abi.
Abi bir dakika. Bu info ölüden mi geliyor? İlk gece ölen ölüden.
Ölüyor oğlum zaten.
Abicim, hadi abi.
<laughs>
Bir sonraki gece zaten hocam asın isterseniz. Asma hakkınızı kullanacaksanız buyurun ortaya geçebilirim ben.
Bir dakika,
Adamı niye asıyoruz ki?
Ben anlamadım abi.
Bu adamı niye
Mafya bulalım.
Abi ölmeyecek çünkü hadi. Hadi bas abi.
Ne ölmeyecek?
Nasıl öldü? Sen mi vurdun?
Sonraki gün görürsün zaten.
Kim vurdu abi bu adamı?
Abi info ne ki? Ben infoyu anlamadım.
Kim vurdu abi?
Siz
Abi ben Viciyim dedim bak.
Bomboş.
Bir investigator varsa
Şu anda bir dakika.
Dino ortalığı karıştırıyor bence.
araştırabilir.
Framer mı çıktı?
Ben Şerif'im
Dinler misin?
Hayır abi, adam bir şey çıkmadı.
Abicim Ahmet Han'ı asmamız lazım şu anda. Hadi.
Abi
Hadi.
Oyun bitti zaten.
Neyse Ahmet Han her türlü ölecekse asabiliriz yani.
Oğlum adam ölüyor zaten, boşa kullanıyor.
Asma hakkınızı boy bakın.
Oğlum adam- Abi adam ölüyorsa niye asıyorsun?
söylüyorum.
Bence de asmıyoruz.
Başka Vici claimleyen var mı?
Ölecek olan var mı arkadaşlar?
Abi ölecek adamı niye asıyoruz?
Başka Vici claimleyen var mı arkadaşlar?
Yok.
Yoksa ben vurdum diyorum adamı, beni ortaya çıkartıyorsunuz.
Yok, yok. Hayır. Hayır. Asmayın, asmayın.
Hayır abi, asmaya gerek yok.
Şaka mısınız abi?
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Bir şey
Dayı ölmedi mi ya? Dayı niye konuşuyor anlamadım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Alo.
Evet.
Ben çok dinleyemedim. Kusura bakmayın lütfen ama ben...
İnno ver. Geç.
İnno,
Ha, okey. İnno attım ama bir şey söyleyeceğim.
Adam ölüyor zaten abi. Niye bir daha asıyorsun?
Abicim adam
Şaka gibi abi.
Abi o zaman köydeki söylemiyor ölecek olan.
Ortalığı çok karıştırıyor abi.
Abi o bu nedir ya?
Allah belasını
Ben Dino'ya gidiyorum. Ben Dino'ya gidiyorum.
Ryder mafya değilsen gerçekten beynin neyse.
Oyun bitti galiba aynen.
Oğlum 5'e 4 değil mi zaten? Majority mafyalarda değil mi?
Witch var mı yok mu? Ben onu anlamadım.
Var.
O majority mafyalarda zaten.
Ve kim olduğu belli yani bu vardan sonra.
Witch kim?
Ya anlamadınız mı artık?
Berke abi ya gf ya da Witch işte. BG Farran Jailer olduğunu biliyor ama korumaya gitmiyor Jailer'ı. Jailer SK öldürüyor. Zaten oyun bittiği için konuştum bu arada.
Oyun bitti evet.
Oğlum,
Oyun boyunca BM blackmail yiyorum. Execution olarak konuşamadım.
Ne oluyor lan? <laughs> Ahmet Han nasıl ölmedi abi? Çok saçma bu arada.
Baktım bir mermim daha vardı, sıktım abi onu da.
Ne oluyor lan?
Ahmet Han <laughs> ölmedi, kimse de şaşırmadı.
Sen kime vurdun?
Lan adam medium.
Dedim oğlum guild falan dedi.
Evet.
Alt F4 attı.
Alt F4 attı çünkü.
Ha, okey.
Niye Alt F4 attı abi?
Abi oyun bitti çünkü. Majority adamlarda yani.
Bitti
Evet.
Vici kim abi? Vici.
Witch var abi oyunda. Witch kim? Gözünü seveyim.
Abi.
Lan Witch belki %100.
Bana da kazandırın.
Sen misiniz Mesut?
Ne?
Witch kim?
Ben konuşmayayım. Ben BM'yim bu arada.
Tam niye konuşuyorsun o zaman?
Oyun bitti çünkü konuşayım.
Bak Ryder da,
Hayır değil.
Ryder da BM'leyen büyük ihtimal.
El başından beri BM'liyor Mesut.
Abi ben konuşuyorum. Mafya kazandı zaten. Abi şu K'yi alın da ben de kazanım lütfen. Adam
Alacağız zaten. Mesut sen de oy ver, alalım işte hızlıdan.
Mesut'a mı kazandırıyoruz?
Şerif değilim.
Mesut'a niye kazandırıyoruz?
Egze'ye de kazandırın.
Gerçekten şeref değilim. Şerif değilim.
Vici kim abi ya? Vici birini vurdu. Ben Vici claim yok, claimlemedi.
Artık değilim lütfen.
Niye şerifim dedin?
O şey yalan söylediği için Ahmet Han yalan söylüyordu çünkü.
Sen deseydin ya Vici bendim vuran diye.
Vici benim desen ortalık karışık işte.
Ölmedi abi?
Şu an atmayın beni, ben town değilim lütfen.
Ne oluyor ya?
Town değil mi?
Yemin ederim town değilim.
Nasıl oluyor öyle bir şey?
Allah belamızı versin o zaman sen de town değilsen gerçekten.
Vermeyin, gerçekten tam değilim.
Ben babamın sözünü dinlerim.
Bir şey soracağım. Vici vurdu, Town'u vurdu, ölmedi. O nasıl oldu?
Evet, ben Vici'ydim, vurdum ama Ahmet Han yalan söylüyordu. Hatta şerifim diye şey
O zaman değiştirici de mi var? Bu ne abi?
Hayır, değiştirici Cause of Death'i değiştiremiyor ki.
Niye asıyorsun?
Abi Vici vurdu ölmedi. Nasıl oldu?
Abi ben egzeyim bu arada. %100 bir köylü olması lazım yani.
İnanılmaz.
Oyun zaten bitti. Speedrun yapalım artık.
Aa, o yüzden ölmemiş.
Kırılmış bu gece.
Ha, o yüzden asmayın ben tam değilim diyor. Güzel savunma ama kötü savunma aynı anda.
Ben Ay, yanlış oldu ya.
Oyunda nasıl vampir var ya? Var ya.
Evet, dostlarınız artık dost değil mi yani?
Mafyalar kazanmasın ya mümkünse.
Mesut sen nasıl konuşuyorsun hala bu arada?
Oyun bitti diye konuşayım dedim. Oyun bitmemiş ki vampir aramış.
Hayır oğlum, Sen BM'lisin.
Sus artık, sus.
İşte ben de dedim ya BM'liyim de dedim. Oyun vampirler kazandı %100.
Yer var mı?
Vampirler diyorum şeyler.
Olur olur. Bekle.
Nasıl?
Olacak.
Nasıl olacak?
Şşş.
O kadar olacak.
Ne oluyor be? Aha.
Nasıl oldu lan bu?
Abi peki bu nasıl mümkün yani? Ben dönüşmüyor muyum? Ben nasıl öldüm?
Mafyaları öldürüyor vampir.
Aa, inanılmaz.
Mafyalar ölüyor direkt ya.
Ne oluyor lan?
Kerem abime bak ya, çalışmış güzelce. Doktor reis.
Kerime doktor ama mafyaları mı yıllıyor?
Bilmiyor ki abi adam ne yapsın.
Bir kere Dino'yu hilladım. Bir daha Town hillamak nasip olmadı galiba.
Town traitor.
Tamamen yeşil olması bu arada.
Abi kırmızı geldi aramıza. Ölecek olan
Şükür ya, şükür bir kırmızı.
Ölecek olan bir.
Ya bu tam otopark yöntemez yan var.
Mesut'ta ne haber?
Ay.
Kim promote oldu bizden?
Yine keyfimiz kaçtı.
Sercan tek kaldı.
Ben vampirim.
Ryder?
Mesut.
Ölüm sessizliği var.
Ryder Savunmak istiyor musun kendini?
Efendim kaptan. Hayır. Neyini savunacağım kaptan?
Soruyorum.
Ben Witch'im.
Bilmiyorum ki.
Witch olarak sana mafyaya neyini savunacağım kaptan oyunda?
Witch yok, yalan söyledim.
Kayıtlı. Da bence arama ama.
Vigilante kendi isteğiyle mi vurdu doktoru?
Aynen, eminim öyle olmuştur bu arada. <laughs> Öyle olduysa çok komik çünkü.
Witch yok abicim, yalan söyledim ben bu arada.
Tamam abi, bir şey demedim zaten.
Sakin ol ya.
Kalmadı bir yer yok yani oyunda. Ama Mesut'u asarsak daha çok mutlu olurum. Sonra beni öldürürsünüz.
Ağzım yok. Ağzım ilk turdan beri konuşamıyorum. Ağzım yok.
Ne olmuş bunlara ya?
Ben de bilmiyorum.
Allah Allah ya, niye blackmail mi yiyorsun?
İlginç.
Neyse biz kazandık.
Gerçekten ilginç.
Allah razı olsun. Mafya. Mafyalar Allah razı olsun.
Abi kaptana gittim gittim kaptanı ısıramadım. O çok büyük problem oldu.
Abi Berke abi bakın. Berke abi Ruven'in asıldığı <laughs> zaman şey diyor. Ben Farran Jailer olduğunu biliyordum diyor. Kimse de demiyor ki madem BG'sin Jailer'ı neden korumaya gitmedin de SK'dan.
Harbiden abi ya.
Ağzım yok, açamıyorum ki ağzımı. Biri BM'le duruyor. İlk escort geldi, bir de BM geldi ilk tur.
Seni ilk gece.
Millet şov yapmayı seviyor.
Yatıracaktım aşağıda, baktım kilo oldu, bir şeyler oldu. Salayım dedim çocuğu.
Exa'yı niye escort biliyorsun? Hiçbir şey yapmıyor Çar.
Ben
Neymiş
güzel win aldık.
Çok erken gittik ya.
Rezalet bir oyun oynadı.
Adam C ile alıyor.
Rezil
Ben gelirim.
Öldürüyorum adamı.
oyundu.
Medium'la buluyorlar.
Gerçekten rezil bir oyun.
Düşmanlarım Dayı ve Kekeç değil. Üçüncü bir kişi eklendi.
Cino'yu sağa sola atarsak, Jess Corpse da geldi.
Teşekkür ederim Mighty.
Corpse'u da sağa sola atarsak.
Teşekkür ederim.
Üçüncü eklendi dedim. Seni silmedim.
Allah kahretsin.
Ben kaçıyorum o zaman.
Abi o gruba K'yi de
Görüşürüz Farfan.
Görüşürüz.
ekledik.
Ruve yine kestin kafamı şeyleri aldım.
Vallahi kıyamıyorum ama.
Eline Vigilante geçtikçe ben oyundan anlamadım ya.
Var ya.
Bir dahakinde öldür beni.
Kaç oldu?
Ceset nerede?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Kapattım ben oyunu.
Sen Vigilante'yle sıktın ya. Neden ölmedin peki? Akşam
Vampir olmuş.
Vampir oldu çünkü.
Vampir oldu işte, kurtardı.
Şansa bak.
Tam zamanında kurtardım.
Kekeç inviterino ya.
Timing'i Ama gitmeden Tamra son şakasını yaptı.
Berke abi ceset nerede?
Doğru.
Berke abiye bir şeyler oldu yine.
Oğlum ben...
Yine bir komşu mevzusu herhalde.
Harbi mi? Bakalım ya.
AFK bırakmış.
Efendim?
SK vampir olabiliyor mu?